Ya burası direkt şey, Eminönü'ndeki neydi o? Satılan. Değil mi? Anladın değil mi? Doğu, Doğu Bank mıydı?
Yani Doğu Bank'ta daha daha şey ama Doğu Bank odaklı. O yüzden sahte kale, kale diyorlar Bank'ta.
Ha.
Hani nereden
Anladım. <clears throat> Orada spor aletleri başlıyor.
daha yeni başladı burada.
<laughs> Sörf tahtaları falan değil mi? ¿Por qué? No, si que está, está bonito.
Abla, böyle yerlerde şey.
Rengi çok iyi oğlum havanın. Baksana şuna. Chicos. Ciğer gibi kızardık. Öyle öyle değil. <laughs> Bakayım kanka. Hava kırmızı, biz kırmızı. Skarça.
Maymuncuğu takayım alnına.
<laughs>
<laughs> Yapıştıracağım bir tane öyle gözünü gibi diye. Yakışıklı diye herkes yakışıklı yakışıklı deyip durdu bugün diyorlar. <laughs> Kurşun dökelim üzerine ne olur ne olmaz.
Ha. Bugün denize gittik. Ondan sonra on dakika önlemesine, on dakika arkalamasına güneşlendik. Ve şu an kıpkırmızıyız anasını satayım. Işığı açayım da bak göstereyim. Nasıl gözüküyor mu? Tomato gibi olduk. Ve de o kadar çok acıyor ki. <clears throat> Sesim falan gitti zaten. <clears throat> Bir de ben hiç su içmiyorum kanka, ondan da olabilir ya.
Unutuyorsun değil mi?
Aynen. Şimdi bak su içecektim, içmedim mesela. Şimdi taksideyiz, şeye gidiyoruz. Miraflores'te sakin bir yerde gidecekmişiz. Viskimiz varmış, viski içecekmişiz. Janki kankilerle.
Metroydu ha.
Metroyla mı?
Aha.
Tabii canım.
Metrobüsle yapabilir.
Metrobüsle. Şu anda sakindir bir de aslında metrobüs. De. Neyse artık. Cumartesi akşamı bu akşam herkes dışarıda. Zaten burada insanlar hafta içi takılmıyor ha. Özellikle cuma ve cumartesi bekliyorlar yani. Ama cuma cumartesi de bayağı bokunu çıkartıyorlar açıkçası yani. Sabahlara kadar içip sıçıyorlar falan. Baksana şu taksiye. Motor taksi. beş kişi sığmıştık biz buna değil mi?
Beş kişi sığmadık ya.
Parakas'ta. Şoför dahil.
Şoför dahil olabilir.
Şoför dahil ha.
Olabilir kanka.
Şoför önde, yanında Tüki vardı.
Öne.
Biz üç kişi, Deniz, sen ben arkadaydık.
Aynen. Aynen, aynen.
Ha.
Deniz sen ben üç gene iki kişiyiz ya. Deniz, Deniz sen sayma onu.
Deniz sütten evet.
Aynen. <laughs> Sultan.
<laughs> Güzeldi ya o zaman da, o zamanlar da çok güzeldi oğlum ya.
Yani çok güzeldi gerçekten çok güzeldi.
Anasını satayım.
Geldiler bir de gerçekten.
Evet evet. <clears throat> Baksana mahalleye.
Birisine cevap vermiyor.
Uf.
Besan ustedes, ¿no?
Ha, sí.
<laughs>
<laughs> ¿Cómo se llama?
Venezuela.
¿Qué?
¿Qué me preguntaron?
¿Cómo se llama?
Ah, Carlos Javier.
Ok, llama.
Carlo bien. Mucho gusto, Carlo.
¿Eres de Venezuela?
Soy de Venezuela.
Ah, venezolano. Perfecto. Soy de Turquía.
Ajá.
Sí.
Estaba pensando qué idioma estaban hablando.
Ah.
<laughs>
<laughs> Turca, sí.
Sí, porque yo tenía un amigo en Venezuela que era francés y hablaba todos esos idiomas como el padre de allá de.
Aha.
Y decía yo, alemán será.
<laughs>
Francés no me parece.
Burası bizim alışveriş mekanı. Bu kafe adresinde işeme yerimiz kanka.
Abi. Burası da
Orası da işeme yeri. Orası şey Çin lokanta.
aslında ben üstünü falan görünce otel falan sandım da. <laughs> Okey. Hemen gidelim de buradan gel gel de adam bir şeyler yapsın.
Negro, roja.
¿Cuál es ese?
Negra?
¿Es buena?
Uh, no, roja. Ha, sí, sí. Al diyor ya, fark etmez ama hepsini. Evet kanka. Erzağımızı aldık. Bat biramızı aldık. Buzumuzu aldık. Viskimiz var. Böyle minik mallar aldık. Güvenliğimiz her <laughs> zaman tam takır. Hava da çok sıcak anasını satayım ya. Canım yanıyor böyle gece oldukça, saat ilerledikçe o acı böyle suratımı kaplıyor. Vamos, vamos.
Buenas noches. Dime están.
Nereye?
Dime están.
Dım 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 dım. Pasito.
¿Pidieron vasito?
¿Qué?
Sí, vasito.
¿Vasito?
Aha, sí.
¿Sí? Ahí es.
Yaktım sigaramı, çektim derinden bir nefes. Es, es. Senden haber yok buralarda. <laughs> Ne?
Boynu bükük, gözü yaşlı tek başına.
Söyle. Bu ne?
Buldum.
Ha.
Ekim alayım.
Bizim gibi öküzler masasında içiyormuşlar.
Herhalde muhtemelen. Gelen çingeneleri basmasın diye.
<laughs> Aa, güzelmiş yalnız burası ha. Sigaramız da var. Tamam, viskimiz biri. Oo, müthiş kanka.
Sigaramız var, viskimiz var, biramız var.
Aynen, daha güzel bir şey olamaz.
Daha ne olsun kardeşim? Daha ne olsun kardeşim? Corre.
Oha. Manzara gözüküyor mu bilmiyorum ama. Yani şu deniz falan. Acayip güzel.
Ol evladım, al karıyı. Al karıyı, al parayı.
<laughs>
Al karıyı, al parayı.
Nereye oturacağız, burası iyi mi? Tamam ya. Fazla macera aramadan şuraya çökelim, bak burada kuytu da var.
Tabii canım, tabii canım.
<clears throat> Ah, perfecto. Priscilla.
Kızın adını doğru söyle artık.
Priscilla değil mi oğlum?
Priscilla.
Priscilla. Priscilla.
Ay götüm. Ay. Game of Thrones'ta ilk kez yürüyorum kanka. Böyle bir şey görmedim.
Game of Thrones mu bakayım? Ha.
İlk defa görüyorum. Buzluğa koyunca üstünde Winter is here diye bir şey çıkıyormuş. Yazı çıkıyormuş.
Nasıl ya?
Buzluğa koyuyorsun ya, o soğuyormuş. Soğuyunca Winter is here diye yazı çıkıyormuş üstünde. <laughs> Harika, gerçekten harika.
Bu.
Şişe olarak süper yalnız ha. Zeytinyağı.
Zeytinyağı şişesi <laughs> olur ondan.
<laughs> Çok güzel olur. Tam zeytinyağı. Bayağı büyük ha.
Tabii canım, bayağı büyük.
Futbol sahası kanka burası.
Aa, hangi takımın acaba?
Falan yapmak çok zor iş olur yani.
Tabii tabii. Burası San Isidro mu?
Sí.
Si.
San Isidro.
San Isidro.
Muy bien.
Si.
¿Entendiste? <laughs>
<laughs> Şunlar ne ya?
Yazık canım benim. Sibirya kurdu ya.
Kaktüs bunlar, kaktüs. Kaktüse bakın istersen.
Yazık canım benim, Sibirya kurdu ya.
Değil mi? Eyvah ya burada.
Ya ne bir hayvan ya.
Bu yapılmaz ona. İşte.
Ya ne bir hayvan ya.
Tabii canım ya. Sibirya kurdunun ne işi var çölde?
Tabii canım ya.
Aşağı neler oluyor hiç bilmiyorum.
Ben de hiç fikrim yok. Benim de hiç yok. Merak ettim ama.
Ben de merak ettim kanka. Narkolar oturuyor.
Sahilden yürüseydik ya, neden araya daldık ya?
Gel bence, bilmiyorum. Ben, biz bence şu an nereye yürüdüğümüzü de bilmiyoruz ha.
Bence de oğlum ya. Sahilden yok, sahilden sağa döneceğiz kanka.
Gel gel buradan böyle gidelim. Sağdan sağdan. Gel.
Kafe mi var mı, ne yapalım ya?
Kafeye gitmeyelim kanka.
Ha?
Yani kafeye gitmeyelim bence.
Böyle otururuz aynen.
Kafeye, bara gidelim. Böyle iki tıngır mıngır bir şeyler dinleriz.
Kum şey.
¿Quieren seguir tomando? Hay un bar en la Avenida Brasil, pero no sé, es una esquina.
Avenida Brasil.
Sí, hay un bar. Hay dos bares. No son tan bonitos.